Pişt. Pişt. Yakışıklı.
Evini görmeye geldim diyorum, yarın gelecekler.
Ne güzel uyuyorsun sen. Yakışıklı. Bak bakalım. Ne güzel uyuyorsun sen. Ne tatlısın sen. <clears throat> Senin ismin ne bakalım? İsmi neymiş bu yakışıklının?
Cino.
Cino. Gerçekten de çok güzel.
Tam Cino.
Tam tam Cino olmuş bu.
Bana her şey diyoruz, boncuk diyoruz. Leyla boncuğu seviyor.
<laughs>
O ama hiçbirine bakmıyor.
Cino, bak bakalım. Aman. Kurban olurum sana. Hadi hoş geldiniz arkadaşlar de bakalım. Cino, boncuk. Ay ay ay. <laughs> Nereye gidiyorsun? Sevdireceksin mi kendini? Gel bakalım. Gel bakalım. Hmm. Gel bakalım yakışıklı. Gel. Hmm. Hmm. Çok tatlısın be. Çok tatlısın. <laughs> Yanıma yerleşti arkadaşlar.